Oyuncu Burak Altay'dan çok duygusal bir paylaşım, iki bin on sekiz yılında bir trafik kazası sonucu hayatını kaybeden yakın dostu ve meslektaşı Arda Öziri'yi ölümünün üçüncü yılında unutmadı. Altay sosyal medya hesabından yayınladığı mesaj ile yürekleri dağladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Burak Altay, bir döneme damgasını vuran gençlik dizisi Kampüsistan'da rol aldığı yakın arkadaşı Arda Öziri'yi ölüm yıl dönümünde unutmadı. Ünlü oyuncu geçen üç senenin ardından dostunun derin acısını unutmayarak sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşımda bulundu. Altay, paylaşımına, "Kardeşim üç yıl önce bu sabah telefonum çalmasaydı keşke," notunu düştü. Ünlü oyuncu Arda Öziri, iki bin on sekiz yılında geçirdiği motosiklet kazası sonrasında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olan Öziri'nin ölümü sanat dünyasını yasa boğmuştu. Rıza Kocaoğlu, Engin Altan Düzyatan, Erkan Avcı, Gözde Kansu, Şebnem Bozoklu gibi isimlerle de sınıf arkadaşı olan Öziri, vefatının üçüncü yılında unutulmadı. Öziri'nin yakın dostu ve meslektaşı Burak Altay, duygusal bir mesaj yayınladı. Altay, paylaştığı fotoğrafa, "Kardeşim üç yıl önce bu sabah telefonum çalmasaydı keşke. Oturup kalmıştım öyle boş gelmişti her şey, keşkeler ile geçip gidiyor hayat. Birileri gidiyor, birileri geliyor, hayat durmuyor. Mayıslar tatsız o günden beri. Hatıralarla dolduruyoruz günleri. Bir türlü yutamadığımız bir yumru oldun boğazımızda. Seni hep sevmeye, hep hatırlamaya, geçmişe gülümseyip yola devam etmeye çalışıyoruz. Çok özledim kardeşim. Bu arada Büyük Altay şampiyon oldu, Belkıs teyze iyi, Arya büyüdü, Bilkent'i kazandı bu sene. Kedi aldım bir tane eve. Arda Öziri, notunu düştü. Öziri, Alsancak Hocazade Camii'de öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Öziri Işıkkent Aile Mezarlığı'nda defnedilmişti. Arda Öziri on dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekiz, İzmir'de dünyaya geldi. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünü bitirmiştir. Aynı zamanda Anemi grubunda vokallik yapmıştır. Allah rahmet etsin, Allah'ın rahmeti ve merhametine nail olsun, Rabbim mekanını cennet eylesin. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.